Merhabalar. Bugün Temsa Euro 6 LD 12 SB aracımızın Adblue iptalini gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak egzoz tarafı bu taraf. Burada bir pompa, arkasında hemen arkasında bir tane gördüğünüz üzere şu arada pompası var. O pompa soketinin şurada bir pompa soketi var aşağıda. Onu çıkartıyoruz. Biz çıkarttık şurada. Gördüğünüz gibi. Emülatörümüz yine CAN bus emülatör. Burada CAN bus emülatörün yaklaşık 8 kablosu var. Bunlar yeşil, sarı, beyaz, kahverengi, siyah, kırmızı, pembe ve mavi kablolar. Şimdi bunları anlatacağız tek tek, hangi kablo nereye giriyor, nasıl bir montaj yapabiliriz diye. Öncelikli olarak şurada bir pin 3 kablomuz var. Gördüğünüz gibi bu kablo. Pin 3 beyaz kabloya montaj yapılıyor. Şu kabloya gördüğünüz gibi. Bunun üstünde zaten pin numaraları yazıyor. Tam şu arada 1 ve 7 yazıyor. Aşağıda yine 6 ve 12 diye yazıyor şuralarda. Daha sonra emülatörümüzün siyah kablosundan bahsedelim. Siyah kablosu şu gördüğünüz gibi biraz önce dediğim gibi 7. pin, 8. pine emülatörümüzün siyah kablosu yani GND bağlanıyor. Daha sonra yine aynı yerde 9. pin var. Gördüğünüz gibi şu pin. Ona emülatörümüzün kırmızı kablosu bağlanıyor. 10. pin var. Hemen o da onun altında yine emülatörümüzün kahverengi kablosu bağlanıyor. Daha sonra 11 ve 12. pin var. 11. pine emülatörümüzdeki mavi kablo bağlanıyor. Yalnız biz burada mavi kabloya yine bir role takıyoruz. Role takarak gönderiyoruz. Emülatörün giriş tarafı yine roleye bağlı. Çıkış tarafı roleye bağlı. Buradan direkt 11. pine gidiyor. 12. pinde yani şurada gördüğünüz pembe kablomuz var. Şöyle göstereyim. 12. pinde gördüğünüz gibi. Daha sonra geriye kalan yeşil ve sarımız var. Şöyle göstereyim. Yeşil ve sarı da burada. Emülatörümüzden çıkan yeşil ve sarı. Sarı kablo NOx soketi burası. Gördüğünüz gibi NOx sensörü de burada. Bunu çıkartıyoruz. NOx soketinde 4. pin. Bunun arkasından sayabilirsiniz. Numaralar burada var. Sarı kabloyu sarı kabloya 4. pine yani. Yeşil kablo emülatörden 3. pindeki yeşil kabloya bağlanıyor. Buradaki montajımız bitti. Emülatörümüz yine buraya montaj yapacağız. Pompa soketini takmıyorsunuz geri yerine. Dışarıda kalacak. Daha sonra egzoz bölümüne gelelim. Temsa FPT motora geçmiştir. Burada bir DPF borusu vardır. DPF borusunu delmenizi öneriyoruz. O konuda bilginiz olsun. Yine burası açılıyor. Bunun arkasında hemen DPF şeyi var. Borusu, filtresi var. Onu yapıyorsunuz. Daha sonra sigorta kısmına geçelim isterseniz.
Sigorta kısmı burada. Hemen şurada göstereyim ben size. Şu şekilde. Burada 119. Şuradan göreceksiniz. 119 sigortası çekilecek. F119 25 amperlik. Biz daha öncesinden tabi çektik. Gördüğünüz gibi şurası 119. Burada 119'u çektik dışarıda. Şimdi ekran tarafına geçelim. Gördüğünüz gibi ekranımız bu şekilde. Öncelikle Adblue seviyemize bakalım. %90'larda olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak %85, %90 kısımlarında. Marşımıza basalım. Şu an aracımızda montaj yapılmıştır. CAN bus emülatör Adblue iptal montajı yapılmıştır aracımıza. Herhangi bir arızamız yok. Aracımız gayet iyi bir gazlıyor. Yine bu aracın test sürüşü de yapılmıştır. Test sürüşünde herhangi bir problem gerçekleşmemiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sail Teknoloji'yi takip etmeye devam edin.